Merhaba arkadaşlar. Bugün e, jet savaşlarında Hokkaido adasındayız. E, uçağımız F seksen altı Sabre. E, bir elli beşe kadar bu uçak MiG on beş bislerle birlikte e, War Thunder'daki en klas, en hızlı, en güçlü jetlerdendi. Ancak F bir Hunter'ın ve MiG on yedinin çıkmasıyla birazcık tabii pabuçları dama atılmış oldu. Ama yine de, e, son derece güçlü bir uçak. Özellikle kullanmasını bilen bir kişinin elinde, e, hala harika maçlar çıkarmayı sağlıyor. Jet savaşları kademe beş uçaklarının olduğu, e, savaşlar biliyorsunuz. E, bu tabii F seksen altı Sabre kullandığımız için şu anda, e, renk dokuz bir uçak bu uçak. Yani görebileceği en düşük seviyedeki uçak B R sekiz olacak ki o da yine güçlü jetlerden olabilir. Yani kısacası pervaneli bu uçak, e, görme şansımız yok bu maçta. E, bu arada maçı bana gönderen whitepeace, e, nickli arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Onun sayesinde umarım güzel bir savaş, güzel bir maç izleme imkanımız olacak. E, jetler biliyorsunuz hızlı uçaklar. Yani, e, düz uçuşta bile rahatlıkla, e, B R dokuz sınıfında olan jetler bin, bin elli kilometre hızlara, e, düz uçuşta dahi, e, çıkabiliyor ki dalışta bu rakam çok daha yükseliyor. Tabii, e, burada uçağın hızı kadar, e, hızlanma hızı da çok önemli. Çünkü rakibinizden yavaş olabilirsiniz. Ama eğer, e, ondan daha hızlı hızlanıyorsanız, e, ki bu düz uçuş olabilir, dalış olabilir. Her birinde uçakların performansları farklı. E, çok ilginç sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi bir kilometre kala ateşini etti ve kaçış manevrasını yaptı. Bu çok önemli bir şey. Ee, yani kural şu. Eğer head-on dediğimiz kafa kafaya bir uçakla karşılaşacaksanız, e, bir kilometre kalan, kalmadan önce atışınızı yapın.
Sonrasında e, tam bir kilometre kaldığında kaçış manevranızı yapın. Ki böylece o da sizi ateş edecek illaki. E, saçma sapan bir şekilde vurulmaktan kurtulmuş olursunuz. Hem de e, ateş ettiğiniz için vurma şansınız olabilir. E, böyle yüksek atış gücüne sahip uçaklarda e, alınacak ufacık bir isabet, e, isabet alanının işinin bitmesiyle e, rahatlıkla sonuçlanabiliyor. Görüyorsunuz maçta e, karşı tarafta, yani İngilizlerde bir adet Hunter, en azından şu anda gördük bir adet Hunter var. Zaten Meteorlar e, gayet güzel uçaklar. E, yani e, güzellikleri, dönme kabiliyetleri de çok yüksek Meteorların. E, gerçi jet savaşlarında dönme fikrini kafanızdan çıkarın. Çünkü burada uçaklar son derece hızlı oldukları için e, dönme kapasiteleri haliyle düşüyor. Evet, bakalım ne olacak Meteor. Evet, çok güzel isabet aldı. Evet, ilk killimizi almış olduk. Tebrik ediyorum. Güzel de bir dönüşle oradaki Etekir'in, Etekir sınıfındaki jetin peşine düştük. E, jetler dediğim gibi çok iyi dönemiyorlar ama ve ikinci kurbanda listeye eklenmiş oldu. Evet, e, kafa kafaya girmeler çok çok tehlikeli oluyor. Görüyorsunuz Attacker düşerken bile ateş ederek belki bir şey vururum diye son nefesini ateş ederek verdi. <laughs> Gerçi onu kınamıyorum. Benim de başıma geldi. Aynısını ben de yapıyorum. Ne olur ne olmaz. Bakarsınız ki olmadı değil. Olan bir şey bu. Tutturabilirsiniz. Bu arada orada bir de Venom görüyoruz. Venom Hunter'dan sonra İngiliz jetlerindeki en hızlı ikinci uçak. Gerçi Sabre'ler kadar hızlı değil ama e, çok kıvrak, e, çok hızlı bir uçak. Meteorlar yavaş. E, Sabre'ye göre konuşuyorum tabii. F seksen altıya göre konuşuyorum. Ama e, kesinlikle çok daha iyi dönebilen uçaklar. Bu arada demin lafım yarım kaldı. E, jetlerin dönme yarıçapları çok fazla ama rol kabiliyetleri, ki bu F seksen altıda çok iyi bir rakam, rol kabiliyetleri çok yüksek. Dolayısıyla dalışlarda bir anda e, yön değiştirme şansına sahipler. Evet, Hunter. Bu arada Hunter kafadan girilmesi, girilmemesi gereken en temel uçaklardan biri. Çünkü Hunter'ların e, War Thunder'daki tüm uçaklar içerisindeki en yüksek atış gücüne sahip olduğunu size belirtmem lazım. E, yani onların dört tane otuzluk topu var <laughs> önlerinde. Bir de önden ateş ediyorlar. Yani e, mermi yanınızdan geçse bile, değmese bile herhalde canınızı sıkacak e, hale gelmenize neden olabilir. Bu arada arkadaşımız alana doğru e, gidiyor. Acaba neden öyle bir şey yapıyor? Bakalım, göreceğiz. Evet, e, yavaşlamakla hem de hızla yavaşlamakla olduğunu bakarsak flapları da açtı. Evet, inecek anlaşılan. Zaten hızını kaybetmek için gereken son manevra yapıyor şu anda. Dönerek hızınızı ciddi anlamda azaltabilirsiniz. Evet, tekerler de açıldı. Evet, iniyoruz. Hala çok hızlıyız ama. Evet, pistin ortasına ineceğiz herhalde. Başarıyla indik ama bakalım başarıyla durabilecek miyiz? Evet. Güzel bir frenlemeyle birazcık da rudder kullanarak, ama bu çok tehlikeli bir hareket bu arada, çünkü tekeri rahatlıkla kırabilirdi. Kırsa oradan da kanat gidecekti. O da hüsranla neticelenebilecek bir hareketti. Yani siz siz olun, çok dönerek durma hareketi yapmamaya çalışın. Yani hızınız yirmi kilometrenin altına indiyse dönebilirsiniz ama onun dışında yüksek hızda rudder'la dönmek felaket demektir. Hatırlatayım. Evet. üç uçak düşüren adamın tabii doğal olarak cephanesi bitmiş ya da bitmeye yakın demektir. Havada da hala düşman uçakları var. Dolayısıyla bu ikmal çok iyi oldu. Görüyorsunuz, hızlanması çok güzel bir uçak. F seksen altı Sabre.
Evet, Hunter hala tepede. Sanıyorum o B elli yediyi kovalıyor. Zavallı B elli yedinin işi yaş açıkçası. <laughs> Eğer arkanızda bir B, sizi kovalayan bir Hunter varsa ve B elli yedi'de iseniz öldünüz demektir. Umarım ona yardım eden biri çıkar. Görüyorsunuz düz uçuşta hızlanıyoruz ki çoğu jet düz uçuşta doğru dürüst hızlanamaz. Hafif dalması gerekir ama F seksen altı öyle değil. Düz uçuşta harika bir şekilde hızlanıyor. Gerçekten şahane bir ivmelenmesi var. Birazcık daha hızımız arttığında zaten meteorların hemen hemen en üst seviye hızına ulaşmış olacağız. on derecelik açıyla yükselmeye başladık. Hunter'ın şu anda tepesinde Banshee'ler, bir Banshee var. Sanıyorum B elli yediyi de o Banshee koruyor. Bir uçak daha var ama onun ne olduğu şu anda görünmüyor. Banshee'ler de çok pis uçaklardır. Yani tabii ki bir F seksen altı, bir Hunter ayarında jetler değil ama, e, manevra kabiliyetleri olağanüstü yüksek uçaklar. Dolayısıyla Hunter onu denk getiremediği sürece yakalayamayacaktır. E, Hunter'ın tek üstünlüğü orada ateş gücü ve yüksek hızı. Ama onun dışında, e, Banshee'nin manevra kabiliyetine yetişmesine imkan ve ihtimal bulunmuyor. Evet, biz Hunter'a şu anda ciddi anlamda yaklaştık. Tabi diyeceksiniz altı kilometrenin nesi ciddi ama unutmayın saatte bin kilometre hızla uçuyoruz ve bir jetteyiz. O yüzden altı kilometre hiçbir şey demek değil. Bu arada Hunter inmeye gidiyor. Ee, bir de meteor çıktı başımıza bu arada, yetmiyormuş gibi. Şu anda ikiye ikiyiz. Allah'tan ikiye ikiyiz. Ee, benim en sevmediğim şey teke tek kalma. O üçe iki olduk. Bu kötü işte. üçe iki olduk. Bakalım. Hem kaçış manevrası oldu ama havaalanına, evet, Venom'un sonu geldi diyeceğim ama Venom kaçtı. Hayret, nasıl kaçırdı onu? Halbuki çok güzel, e, hedefe girmişti. B elli yediyi kovalıyorlar. Bakalım Venom'u bu sefer halledebilecek mi? Evet, harika. Harika vurdu. E, Venom'un işi <laughs> pilotunun ölmesiyle bitti. Bu da çok pis bir durum gerçekten. Yani uçağınızda fazla bir hasar yok, bir şey yok. Aslında kurtarmanız son derece mümkün. Ama gel gör ki pilot ölüyor ve siz de pilot ölünce uçağı kaybediyorsunuz. En sevmediğim, e, uçak kaybetme şekli. Evet, bakalım Hunter şu anda geniş bir şekilde dönüyor ki, e, işte onun sahasındayız şu an tabii. A A'lar çok can yakıyor. Hele bir elli beş ile A A'lar hakikaten aşırı ölümcül oldular.
O yüzden saatte bin kilometre hızla uçan bir jette bile olsanız A A'lar canınızı yakabilir. Evet, şu ana kadar jette uçmamıza rağmen dört tane e, vurduğumuz uçak var. Yani bu bence rekor. E, çünkü jet uçaklarıyla uçmak zaten başlı başına bir sanat. Çünkü pervanelerdeki alıştığınız yöntemleri uygulama şansınız hemen hemen yok. E, dolayısıyla bir de her şey çok hızlı cereyan ediyor. Bir anda karşınıza çıkıyor, bir anda kovalıyor. En ufacık bir hatada işiniz bitti. Evet, bakalım meteoru halledebilecek miyiz? Evet. Evet, bu arkadaş hakikaten işini biliyor. <laughs> Gitti yine pilotu vurdu. Ve beşinci uçak yine pilot vurulmasıyla geldi. Ki bir de şunu söyleyeyim, şu an e, jet uçaklarında olan bir oyuncu hiç olmazsa kademe kırklara civarlarına gelmiş olmalı demektir. E, ki çok daha yüksek kademelerde olabilir tabii. E, bu seviyedeki kişinin e, mürettebat puanları da bayağı ciddi anlamda yükselmiş. En azından e, mürettebatının e, yaşamsal e, değerini tutan, yani e, vurulduğu zaman hemen ölmemesini sağlayan puanları normalde bu jet kullanıcıların tam e, fullenmiş oluyor. Yani siz normalde bir pilotu öyle kolay kolay vurup öldüremezsiniz ama bizim arkadaş bunu beş kere, beşin ikisinde başardı. Diğer üçünde uçakları kırıma uğrattı ama iki tanesinde pilotları vurarak sonuca gitti. <clears throat> Evet, e, ileride İngilizlerin diğer pisti görünüyor. O pist daha geniş bir pist. Özellikle bombardıman uçakları oraya inmeyi çok sever. Yani ben e, Hakoyeda odasında e, Canberra'larla uçarken en sevdiğim pisttir, en azından öyle diyeyim size. <laughs> Tabii bunu duymamış olun. Benimle aynı maça düşüp de karşı takımda olursanız, ben de Canberra'daysam gelip beni orada bulmaya kalkmayın lütfen. Ha, bu arada bu pistin şöyle bir kötü bir özelliği var. Bu pistte maalesef anti-air gun, yani uçak savar bulunmuyor. Yani pistiniz uzun, büyük ama korumasız. Evet, arkadaşımız son uçağı ya da son uçakları arıyor. Ama sanıyorum maç bu şekilde sona erecek. Evet, başka bir maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.